215'e devam edelim. Birinci soru, O merkezli çemberde yarıçapım 4 santimetreymiş. Çemberin çevresini soruyor. 2 çarpı 3 çarpı 4, 2 kere 3 6, cevabımız 24. Hemen buradan arkadaşlar yandaki dördüncü soruya geçiyorum. Yukarıdaki şekilde A ve B merkezli çemberler ile ABCD dikdörtgeni çizilmiştir. Şekilde verilene göre boyalı bölgenin çevresini soruyor. Evet, dördüncü soru. A ve B merkezli çemberler ile ABC dikdörtgeni çizilmiştir. Buna göre boyalı bölgenin çevresini soruyor. Burası 8, yani benim dikdörtgenimin kısa kenarı 8, uzun kenarı 8, 6 topladım. Uzun kenarım 14. Dikdörtgenimin çevresi arkadaşlar 14, 8 daha 22, 22 de burası var. 44 santimetredir. Ben buradaki dikdörtgenin çevresini bulmuş oldum. Ancak bana neyi soruyor arkadaşlar? Ben buradaki taralı bölgenin çevresini bulmak için şuradaki yayımın uzunluğunu bulmam gerekiyor. Buradaki yayımın uzunluğunu bulacağım. Daha sonra şurayı bulmam gerekiyor ve burası zaten 14 olarak bulduk. Dikkat etmemiz gereken nokta arkadaşlar. Burada benim büyük çemberin çevresi 2 çarpı 3 çarpı 8, 2 kere 3 6, 48 santimetre. Burası çeyrek çember olduğu için 48'i ben 4'e bölüyorum. 12 santimetre. Burası arkadaşlar 12 santimetredir. Burayı bulduk. Bir de şuradaki çemberimin çevresini bulalım. 2 çarpı 3 çarpı 6, 2 kere 3 6, 36. 36 tamamının çevresi çeyrek dediği için arkadaşlar 36 bölü 4, 9. Burada arkadaşlar 9 santimetredir. Şu arayı bulmam gerekiyor arkadaşlar. Şuradaki küçük çemberimin yarıçapı 6 ise arkadaşlar tamamı 8 olacağı için burası 2'dir. Yani ben 12, 9, burası 2 ve en son 14'üm var. Bunların hepsini toplayarak çevresini bulabilirim. 9, 11, 13, 17 elde var 1, 37. Alt taraftan ikinci ve beşinci sorulara devam ediyorum arkadaşlar. Yan yana çözüyorum. İkinci soru. Şekilde bir kare içine kenarlarına birer nokta değecek biçimde bir çember çizilmiş. Çemberin çevresi 24 santimetreymiş arkadaşlar. Yani 2 çarpı 3 çarpı R 24 eşitmiş. 2 çarpı 3 6, 6 çarpı R 24 arkadaşlar. Yarıçapım benim yani şöyle 4 santimetredir.
Bana karenin çevresini soruyor arkadaşlar. Yarıçapım 4 ise 4 de burada var arkadaşlar. Toplam benim çapım 8'dir. Çapım aynı zamanda karemin bir kenarıdır. Bana karenin çevresini sorduğu için 8 çarpı 4 32 santimetredir karenin çevresi. Yan taraftan 5. soru. Yukarıdaki şekilde verilenlere göre O merkezli çemberin yarıçapını soruyor. Evet, burada arkadaşlar merkez açım 150. 150 derecelik yayın uzunluğu arkadaşlar 60 santimetre olduğuna göre 360 derecede ne kadar olduğunu bulmamız gerekiyor. Burada doğru orantılı olduğu için arkadaşlar 360 çarpı 60 bölü 150 yapmamız gerekiyor. Hemen buradaki sayılarımızı sadeleştirme yapalım. Sıfırları attım. 15 15 arkadaşlar 3 ile sadeleştiriyorum. Burası 2, burası 5. 36'yı 5'e bölüyorum. 360'ı 5'e bölüyorum arkadaşlar. 72. 72 çarpı 2 144 arkadaşlar. Yani benim arkadaşlar öbür taraftaki uzunluğum, özür dilerim, tamamın çevresi arkadaşlar tüm yayın toplamı 144 derecedir. Yani çevrem benim 144 santimetredir. 2 çarpı 3 çarpı R 144. 144'ü 2'ye böldüm 72. 72'yi 3'e böldüm arkadaşlar. Yarıçapım 24. 3. ve 6. soruyla devam edelim. 3. soru şekildeki verilenlere göre ABC yayının uzunluğu kaç santimetredir? Burası arkadaşlar 120 derece olduğu için tüm açı 360, 360'ın 3'te 1'i arkadaşlar. Yani çevremin 3'te 1'i buradaki benim yayımın uzunluğuna eşittir. 2 çarpı pi çarpı 8, yani 2 çarpı 3 çarpı 8, 2 kere 3 6, 48 santimetre tüm çevresi arkadaşlar. Çevrem 48 santimetre olduğuna göre şuradaki yayım 120 3'te 1'i 48'i 3'e bölüyorum arkadaşlar. 48 bölü 3 16 santimetre. AC yayı 16 olduğuna göre arkadaşlar 48 eksi 16 ABC yayım da 32 santimetredir. Yan taraftan 6. soru. Utku alanı 144 santimetre olan kareyi 144 alan arkadaşlar her bir kenarı 12 santimetredir. Evet, buradaki karemin her bir kenarı 12 arkadaşlar. Bunun karemin çevresi 12 çarpı 4 48 santimetredir. Ben 48 santimetreyi çemberde kullanacağım. Yani çemberimin çevresi 2 çarpı 3 çarpı R 48 eşit arkadaşlar. 2 çarpı 3 6, 6 çarpı R 48 eşittir. 48 bölü 6. Benim yarıçapım arkadaşlar en fazla 8 olabilir. Sayfa 220 birinci soru. Şekilde verilen O merkezli daire diliminin alanı 54 cm kare olduğuna göre OA uzunluğu kaç santimetredir? Evet, O merkezli daire diliminin alanı 54 cm kare olduğuna göre OA uzunluğunu soruyor arkadaşlar bana. 80 bölü 360 çarpı 3 çarpı R'nin karesi eşittir arkadaşlar 54 olacak. Hemen sadeleştirmemizi yapalım. 3, 12, 8 ile 12'yi sadeleştirme arkadaşlar. 4'e böldüm 1, özür dilerim 2, 3, 2 bölü 3 çarpı R'nin karesi 54'e eşit. 2R kare eşittir 162, R kare eşittir 162'yi 2'ye böl 81, R eşittir arkadaşlar. Burası 9. İkinci soru, şekildeki radar 2 kilometre yarıçaplı bölgeyi taramaktadır. Buna göre radarın taradığı bölge kaç kilometre karedir? 2 kilometre yarıçapıymış arkadaşlar. Yarıçapı 2 kilometreymiş. Alanı nedir arkadaşlar? Pi çarpı R'nin karesi. 3 çarpı 2'nin karesi. 3 çarpı 4 12 kilometre kare. Üçüncü soru. Yandaki sahanın eni 14 metre, boyu 32 metredir. Bu sahanın uçlarındaki 4 metre yarıçaplı daireler ile orta bölgedeki 6 metre yarıçaplı daire kahverengiye boyanmıştır. Buna göre boyalı daireler dışındaki bölgenin alanı kaç metrekaredir? Evet, eni 14, boyu 32. Evet, 4 metre yarıçaplı daireler. Yarıçapı 4. Ortadakinin yarıçapı 6. Bunların alanları bulalım arkadaşlar. Bunun alanı 3 çarpı 4'ün karesi 16 çarpı 3 48. Bu da aynı şekilde 48'dir. Ortadakine bakalım. Pi çarpı 6'nın karesi 36 çarpı 3 108. 48 artı 48 artı 108 196 108 artı 96 204.
Metre kare. Tüm alanım arkadaşlar 32 çarpı 14, 2 kere 4 8, 3 kere 4 12, 1 kere 2 2, 1 kere 3 3. Topladım. 8, 4, 4, 448. 448'den 204'ü çıkartarak kalan alanı bulalım. 8'den 4 çıktı 4, 4'ten 0 çıktı 4, 4'ten 2 çıktı 244. Dördüncü soru, çevre uzunluğu 42 cm olan çemberin sınırlandığı dairenin alanı kaç santimetre karedir? Çevresi 2 çarpı pi çarpı r 42 ise arkadaşlar 2 çarpı 3 çarpı özür diliyorum 2 çarpı 3 çarpı r 42 ise arkadaşlar 6, yarıçapım benim 7'dir. Yarıçapı 7 olan dairenin alanı pi çarpı r'nin karesi 3 çarpı 7'nin karesi 49 çarpı 3, 3 kere 9 27, elde var 2, 3 kere 4 12, 14, 147 santimetre kare. Beşinci soru, bir dairenin yarıçapı 3 katına çıkarılırsa alanda nasıl bir değişiklik olur? Öncelikle alanımız arkadaşlar pi çarpı r kare iken yarıçapı arkadaşlar pi çarpı 3r olduğu için 3r'nin karesi olacak. Yani 9 pi r kare, pi r kareden 9 pi r kare oldu arkadaşlar. Ne oldu arkadaşlar? 9 kat arttı. Altıncı soru, AB uzunluğu 20 cm, AD uzunluğu 12 cm olan ABCD dikdörtgenin içine çizilebilecek en büyük dairenin alanı. Evet, bu dikdörtgenin içine çizilebilecek en büyük daireyi sorduğu için arkadaşlar bunu şöyle düşünelim arkadaşlar. Şöyle 10 cm olur. Bu tarafa düşündüğüm zaman 6 cm olur. İki tarafı da sığması için arkadaşlar benim çizebileceğim en büyük daire 6 cm yarıçaplı olur. Yani pi çarpı 6'nın karesi 36 pi, yani 36 çarpı 3 108 santimetre kare. Sayfa 221 ve şekildeki A ve C merkezli iki çember B noktasında kesişmektedir. AB uzunluğu 3BC, yani burası R ise arkadaşlar burası 3R olacaktır. AC'nin toplamı 4R eşittir 12 cm ise arkadaşlar yarıçapım benim 3'tür. Yani burası 3, burası 9'dur. Buna göre şeklin alanı kaç santimetre karedir? Buradaki A merkezli şeklimizin alanı arkadaşlar pi çarpı 9'un karesi, yani 81 çarpı 3, 243 santimetre kare. Küçük olana bakalım arkadaşlar. 3 çarpı 3'ün karesi 3 çarpı 9 27. 243 ile 27'yi toplayalım. 0, 7, 270 santimetre kare. Yan taraftan dördüncü soru. Bir otlakta bulunan fıskiye otlağın ortasına yerleştirilmiştir. Fıskiye 8 metre uzağa kadar su gönderebildiğine göre, yani şöyle merkez arkadaşlar. Şöyle yarıçapım yani 8 metreymiş. Buna göre en fazla kaç santimetre kare alanı, yani şöyle 8 metrelik yarıçaplı bir daire düşünelim. 3 çarpı 8'in karesi pi çarpı r kareden arkadaşlar. 8'in karesi 64, 64 çarpı 3, 12 elde var 1, 18, 19, cevabımız 192. İkinci soru, yukarıdaki dikdörtgenin içine şekildeki gibi bir noktada kesişen iki daire yerleştirilmiştir. Dikdörtgenin kısa kenar uzunluğu 8. Burası 8 arkadaşlar. Buradakinin yarıçapı arkadaşlar 4'tür. Yani şöyle düşünün. 4. Yarıçapım 4. Buna göre boyalı alan kaç santimetre karedir? Evet, bunun yarıçapı 4 arkadaşlar. Şöyle düşünelim. 4, 4, 4, 4, 4, 8, 12, 16. Benim uzun kenarım 16, kısa kenarım 8. Dikdörtgenin alanı arkadaşlar 16 çarpı 8, 6 kere 8, 48 elde var. 4, 8 kere 1, 8, 4 de 128. Tüm alan 128. Tüm alandan ben buradaki dairenin alanı pi çarpı r'nin karesi 3 çarpı 4'ün karesi 16 çarpı 3 48. 48 de diğeri var arkadaşlar. 96. 128 eksi 96 çıkarttım. 2, 12'den 9 çıktı 3. Cevabım 32. Beşinci soru, ABCD bir kare ve AB uzunluğu 12. Burası 12, burası 12, burası 12. Aynı zamanda bakın burada bir çeyrek dairem var. Buna göre boyalı bölgenin alanı 12 çarpı 12 karemin alanı arkadaşlar 144. Karemin alanından buradaki çeyrek çember dairenin alanını çıkartalım. Pi çarpı R'nin karesi 3 çarpı 12'nin karesi arkadaşlar. 144 çarpı 3 çarpalım. 3 kere 4 12 elde var 1. 3 kere 4 12 13 elde var 1. 3 4 432. Bu 432 arkadaşlar tüm dairemin alanı ama burada çeyrek olduğu için 432 bölü 4 1 108. Yani bunun alanı arkadaşlar 108. Tüm alan 144'ten 108'i çıkartarak taralı bölgeyi bulalım. 14'ten 8 çıktı 6. Burada kaldı 3. Cevabım arkadaşlar 36. 3. ve 6. soruya devam edelim. 3. soru, buradaki OA uzunluğu 2, AB uzunluğu 7. Buna göre boyalı alan kaç santimetre karedir? Öncelikle Şöyle 7 santimetre çapındaki büyük dairenin alanına bakalım. 3 çarpı 7'nin karesi 49 çarpı 3. 3 kere 9 27, elde var 2, 3 kere 4 12, 14, 147. Tüm dairemin alanı 147. Bunun alanından küçük dairenin alanı pi çarpı r kareden arkadaşlar 3 çarpı 2'nin karesi 3 çarpı 4 12. 147'den arkadaşlar 12 çıkarttığımız zaman cevabımız 135. 6. soru. A ve B merkezli çemberler verildiğine göre boyalı alan tüm şeklin alanına oranını soruyor arkadaşlar. Evet, burası R ise arkadaşlar burası da R. Bunun tümü 2R. Büyük dairemin alanı arkadaşlar pi çarpı 2R'nin karesi, yani 4 pi r kare tüm alanım. Küçüğün alanına bakalım arkadaşlar. Pi çarpı r kare. Evet, pi çarpı r kare diğer arkadaşlar 4 pi r kareydi. Boyalı alanım nedir arkadaşlar? Tüm alanım 4 pi r kareydi. Boyasız 4'tür arkadaşlar. 4'ten pi 1'i çıkarttığım zaman boyalı alan 3 pi r karedir. Boyalı alan 3 pi r kareyi tüm alanım arkadaşlar 4 pi r kareye böldüğüm zaman cevabım 3 bölü 4. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.